Herkese merhaba arkadaşlar. Retro Arşiv'e hoş geldiniz. Yepyeni bir açılış videosuyla karşınızdayım. Clash Royale kutuları açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sefer karşımda devasa kutular var arkadaşlar. Seri 2 ve seri 3'e ait kutuları aldım direkt. O paketlerin içerisinde olduğu 400 adet kartın içerisinde olduğu bir kutu arkadaşlar. Seri 2'ye ait kutu, şöyle bakalım yakından. Nereden aldım bu arada? n11.com'dan aldım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Clash Royale kartları daha önceden kanalda açılışını yapıyorduk. Hep aynı kartlar çıkıyordu kutulardan. Şu bakkaldan aldıklarım harbiden sinir bozucu oluyordu. Yorumlarda da abi internetten sipariş ver falan diye bir sürü arkadaş bahsetmiş. Ben de dedim abi bu iş böyle olmayacak. Hep aynı kartlar çıkıyor. Gittim n11.com'dan aldım. Bu kutunun bir tanesi 25 lira gibi bir fiyatı var arkadaşlar. Seri 2 kutu. Şöyle yakından inceleyelim. Oldukça güzel olmuş. Tasarımı falan hoş. İçerisinde bayağı 400 tane kart var abi her setten. Oldukça güzel bir kutu olmuş. Yine aynı ödüller. Değişen bir şey yok. Drone, yeşil taş, oyuncak, kumandalı araba falan. Diğeri ise seri 3 gold kartların olduğu bir kutu arkadaşlar. Yine 200 adet var. İçerisinde işte şu şeylerden ikişer tane geliyor. Bir paketten iki tane çıkıyor. 400 kart oluyor. Ne var ödül olarak? Helikopter, bisiklet, scooter var arkadaşlar. Gayet güzel tasarım olmuş. Yine elektro büyücü, haydutu, golemi, cadıyı, herkesi görüyoruz. Prens var, kral var, şövalye var. Yeni karakterler demiş. Haydut, iyileştirme büyüsü ve gece cadısını da buradan görebiliyoruz. Bomba gibi bir açılış olacak arkadaşlar. Tabii ki bir videoda hepsini açmayacağız. Her videoda her setten 20'şer paket açmayı düşünüyorum. Bu da bayağı kart yapıyor. Haydi bakalım hemen hızlıca başlayalım. Şöyle kutumuzu açalım. İçi dolu ya bildiğin bayağı bayağı bir sürü kart var arkadaşlar. Şöyle şuradan 20 paket alalım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yapış şundan 16, 17, 18, 19, 20. Bayağı her pakette iki tane şey çıkıyor. Şöyle bunu alalım kenara. Seri 2'den de aynı şekilde kartlarımızı alalım. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Daha önceden bir sürü Clash Royale kart açılışı yaptık arkadaşlar. Kanalda bulabilirsiniz. Şöyle şunları uzaklaştıracağım. Kalabalık yapmasınlar. Dekorumun önünü açsınlar. Bu arada arka planda gördüğünüz Pokemon kart açılışlarını da sürekli kanalda yapıyoruz. Onları da izleyip Like butonuna tıklarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Hemen şöyle kartlarımı düzenliyorum. Bayağı kartım var. Haydi bakalım bu sefer şu makus tarihimizi yenip umarım güzel kartlar bulabiliriz. Umarım Joker'i bulabiliriz. Umarım farklı kartlar çıkar. Şöyle hemen düzenliyorum. Açılışa başlıyorum arkadaşlar. Evet abi, seri 2 ile hemen başlayalım. Şöyle. Daha önceden dediğim gibi kanalda açtığım kartlar sağ üst köşeden kartlar kısmından Clash Royale kart açılışlarına ulaşabilirsiniz. Bayağı bir poşet var. Şöyle. Güzel bir başlangıç oldu. Koçbaşı var. Ve yavru ejder. Şöyle seri 2'leri kenara ayıralım. Bakalım neler bulacağız. Bayağı paket var abi ya. Dediğim gibi 25 TL civarı n11.com'dan alabilirsiniz. Kapıya kadar getiriyor adamlar. Hemen şöyle bakalım. Umarım Joker kartı falan da bulabiliriz. Bu arada diğer videolarda da inceliyorum. Şöyle arkasını inceleyelim. 51'den 119'a kadar seri 2 kartı tamamlıyoruz. Joker karttaki hediyeyi kazanıyorsun. Drone Joker'in de imza ve kaşe olması lazım hediyeyi alabilmemiz için. Bunlar böyle yırtmalı. Seri 3'tekiler yırtmalı değil. Korumalar geldi. Mezarlık geldi. Güzel bir tane efsanevi kart bulduk. Dediğim gibi arkadaşlar, serinin devam etmesini istiyorsanız bu kutunun açılışına lütfen yorumlarınızı esirgemeyin. Beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Haydi bakalım. Güzel kartlar umarım gelebilir. Golbin fıçısı. Abi Goblin değil. Daha önceki yorumlarda da bahsetmiş arkadaşlar. Golbin yazıyor abi de. Harbiden Golbin yazıyor yani. <laughs> Yazım hatası yapmışlar. Tesla var. Şöyle kenara ayıralım. Bayağı uğraştırıyor yalnız bunlar. Bantlı mantlı falan. Kartlar da yapışıyor. Şöyle yere atayım ben bunları ya. Bomba kulesi. Korumalar. Abi fena değil ya kart tasarımları. Yani toplu alımda yaptığın zaman herhalde bir paketin tanesi 10 kuruşla 15 kuruş arasında bir şeye denk geliyor. Kim geldi? Yine korumalar ve mezarlık geldi. Yine benzer kartlar çıkıyor. Çok arada farklı kartlar da geliyor. Umarım bakkaldaki olan olmaz abi. Bakkal amca bildiğiniz gibi bizi bayağı düttürdü. Sürekli aynı kartlar, aynı kutudan tonla aynı kart çıkıyor. O güzel bak, oklar bende yok sanırsam. Kara Prens de yok sanırsam. Güzel, bende olmayan kartlar çıkıyor. Oklar 90 numara. Bu arada işte numaraları gösteriyor burası. Birden 119'a kadar biriktiriyorsun. 119'da Joker var abi. Oradan ödülü götürüyorsun.
Haydi bakalım. Oo güzel bak. Vallahi hiç bizde olmayan kartlar çıkıyor. Efsanevi kartlar çıkmaya başladı. Atıcı var. Arkada gördüğünüz buz büyücüsü 58 numara. Baya baya güzel kartlar çıkıyor abi. Demek ki bu kutulardan almak mantıklıymış. Şöyle kameramı biraz bu tarafa doğru ayarlayayım. Hı. Aynen. Haydi açılışı devam ama paketler açmak harbiden uğraştırıyor. Bantlı mantlı. Dur bakayım şöyle yapsam. Aynen. Hı. Diğer kutular biraz daha kolaydı. Oo güzel güzel. Yine bizde olmayan kartlar. Lav tazısı 59 numara. Bu 119 numaradaki Joker ne çıkacak acaba? 111 Dart Goblin. Bunlar tasarımlar biraz daha güzel olmuş sanki. Renkleri falan daha böyle canlı duruyor. Dediğim gibi kutuların tasarımları da ayrıca bir güzel olmuş. Kutuları da detaylıca inceledik. Tekrar tekrar söylüyorum, n11.com'dan alabilirsiniz arkadaşlar. Madenci var 103 numara ve 63 numara Mızraklı Goblin. Hayret, bunu doğru yazmışlar. Goblin değil. Dediğim gibi serinin devam etmesini istiyorsanız yorumlarınızı esirgemeyin. Like butonuna tıklamayı unutmayın. Seri 3 devasa kutum var. Seri 2 devasa kutum var. Hepsinin açılışını yapacağız. Bayağı bir video çekeriz bununla ilgili. Dediğim gibi 20'şer paket, belki daha az paket. Duruma göre bakarız. Videonun uzunluğuna bağlı olarak. Balon var ve elektro büyücü var arkadaşlar. Yoğun bir şekilde açılışa devam ediyorum. Harbiden güzel kartlar çıkıyor. Balon da bende yoktu diye hatırlıyorum. En sonunda bakalım bütün kutuların açılışını falan yaptıktan sonra da toplu bizde neler bulmuşuz, neler bulmamışız. Onlara bir bakarız. Yine bir efsanevi kart geldi. Kıvılcım. Abi kartların tasarımları da güzel ha. Renkleri falan dediğim gibi diğerine kıyasla daha güzel olmuş. Ve hep aynı kartlar çıkmıyor en azından. O en azından sevindirici abi. Açık söylemek gerekirse. Bu arada dediğim gibi diğer kart açılışlarını açılmadı be. Arkadaş bunda Joker mi var yoksa? Açılmak istemeyen bir paket. Diğer kanaldaki kart açılışlarını da bulabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel sürekli Pokemon kart açılışları yapıyoruz. Pokemon kartlarını nerede, Türkiye'de nereden alabileceğinizle ilgili videoları da açıklamalar kısmına linkleri ekledim. Bu arada yine bir efsanevi kart geldi. Buz büyücüsü gerçekten güzel olmuş. Bunları kessem mi ben ya, ne yapsam arkadaş? Bayağı bildiğin açılmamak için elinden geleni yapıyor paketler. Güzel bantlamışlar. O lav tazısıyla yine Dart Goblin geldi. Bizde tabii ki olanlar çıkmaya başlayacak. Çok normal. 400 tane kart var sonuçta. Kamera şöyle biraz odaklan. Dart Goblin 111 numara lav tazısı. Oyunda da lav tazısını almak için bayağı uğraşmıştım. Çok fazla kullanmıyorum. Bu arada Clash Royale videolarımı da yine kanalda izleyebilirsiniz. Orada da bol bol sandık açılışı ve maçlar yapıyoruz arkadaşlar. Korumalar ve şey geldi. Bombacı. Bomba kulesi abi. İkinci seri kartları tamamlama açılışını neredeyse tamamlıyoruz. Hepsinden 20'şer paket aldım arkadaşlar. Bu arada seri 3'ün kartları biraz daha ince olmuş gibi. Şöyle bir baktım ama tasarımları falan sanki güzel.
O Goblin çetesi. Tabii onu Goblin çetesi yazmışlar. Bayağı yırtılmak istemiyor. Bu şeylerde gold kart çıkmıyor. Kutu yok abi. Kutulardaki gibi değil. Madenci, Goblin çetesi. Goblin çetesi yazacağına. Çok da sorun değil. Gold kartların zaten önceki videolarda izlediyseniz eğer gold kartlar çıkıyordu. Gold kartların çok böyle bir şeyi yok. Esprisi yok. Yani hani farklı olsun diye kutuya koymuşlar. Tabii figür de çıkmıyor. Kutulardan farklı olarak öyle bir şey yapmışlar. Ama aynı kartlar, aynı seri arkadaşlar. Arkadaş her seferinde bant şey yapıyor. Hı, şöyle gel. Yine mezarlık ve korumalar var. Ne uğraştırdım be arkadaş be. Hı. Arkadaş bunları da niye bu kadar bantlamışlar? Oo güzel. Güzel kartlar geldi. Kraliyet devi. Bende vardı ama oduncu yoktu. 104 numara. Abi güzel olmuş. Baya baya bizde olmayan kart bulduk ha. Daha acaba kutudan neler çıkacak diyorum ya, tonla kartım var arkadaşlar. Beklemede kalın. Eğer güzel bir like gelirse ve beğeni gelirse devam etmemi isterseniz seriye devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arada minyonlar geldi. Bu da bende yoktu sanırsam, 64 numara. Yine Goblin çetesi. Goblin çetesi görünümlü Goblin çetesi abi. Hemen sıradaki paketime geçiyorum. Son iki paket seri 2 için açılışlarda. Seri 3 açılışına geçeceğiz şimdi hızlıca. O havan geldi. Oha prenses geldi. Abi çok iyi. Vallahi baya baya bizde olmayan kartlar çıkıyor. Bu kutular güzelmiş arkadaşlar. Farklı kart açısından. Baya baya dediğim gibi bizde olmayan kartlar çıkıyor. Bu duruma sevindim açıkçası. Şu makus kaderimizi yenmiş olduk en azından. Çünkü sürekli kötü kartlar geliyordu abi. Bildiğiniz gibi sürekli aynı kart geliyordu. Bir açıyorduk 20 tane kart, hepsi aynı. Ve son paketi yine bomba kulesi ve korumalar arkadaşlar. Hemen şöyle kenara ayırıyorum. Seri 2'nin açılışını tamamladık. Bayağı kart oldu. Şurada 40 tane kart var abi. Hemen şöyle onları kenara ayırıyorum ve seri 3 paketlerime geçiyorum. Gerçekten güzel kartlar olmuşlar. Diğer kartlar seri 2'ye kıyasla biraz şeyleri arttırmışlar. Böyle alengirli, janjanlı olmuş, öyle söyleyeyim açık söylemek gerekirse. Biraz daha ince kartlar. Şöyle kartları arkasında inceleyelim. Bu arada yine koçbaşı var ve top var abi. Böyle güç hasar falan yazmışlar yine. 71 numara, 57 numara. Peki kaçtan kaça biriktiriyoruz? Ne yapmamız gerekiyor? Bir bakalım. Şöyle 1'den 73'e kadar biriktiriyor musun? Joker kartı vuruyorsun. Gold kart bul demiş. Bisiklet, scooter veya helikopter hediyeni kazan demiş. Yine aynı şekilde Gold kartın ne demiş? Kaşesiz gold kart geçersizdir demiş abi. Koçbaşı var bu arada ve top var. Hemen kenara ayırıyorum. Hızlıca hemen seri 3 açılışına geçiyorum. Clash Royale'ın seri 4'leri yok şu an bildiğim kadarıyla arkadaşlar. Seri 3'e kadar çıkarmışlar. O XY'yi geldi. Tomruk geldi. Çok iyi abi. Yine efsanevi kartlar çıkıyor. Oyunda da oldukça kullanışlı kartlar. İkisi de çok güzel desteler kuruluyor. Tomruk zaten her destenin olmazsa olmazı. XY'yi de aynı şekilde gerçekten oldukça baş ağrıtıcı olabiliyor. Yine güzel kartlar geldi. Zehir ve ayna abi. Şöyle hemen onları da kenara ayırıyorum. Seri 3 kartları güzel olmuş. Tekrar tekrar söylüyorum. 1'den 73'e kadar biriktir demişler. Tasarımları falan hoş olmuş. Daha ince ama. Zehir ve ayna tekrar geldi. Bu ikili herhalde, bunlar ikili olarak geliyorlar abi. Zehir ayna. Şöyle kenara ayırdım. Hemen hızlıca diğer paketime geçiyorum. Bunları biraz böyle açmak uğraştırıyor. X yayı, o Valkür geldi. Güzel, çok severim kendisini. Bu aralarda seviye atlatmaya çalışıyorum Valkür'ü. 9. seviyeye çıkartabilirsem 10 numara 5 yıldız olacak. Dediğim gibi arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum. Bu arada yarasalar geldi. Çok güzel. 5 mi? Bayağı fazlaymış. Orada bir gariplik var. Valkür. Bu arada diyordum, arka plandaki gördüğünüz Pokemon kart kutularının açılışlarını yine kanalda sürekli yapıyoruz. Oralara da geçip eğer videolarımı beğeniyorsanız izlemenizi tavsiye ederim. Bir like butonuna tıklarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hemen hızlıca şöyle zehir ayna ikilisi, ayrılmaz ikilimiz. Ayna ve zehir. Şöyle hemen kenara ayırıyorum. Bakalım başka. Vallahi Valkür var. Güzel kartlar bulunmaya başladı aslında. Dediğim gibi en azından çok çok böyle aman aman hep aynı kartlar çıkmıyor. Aynı kart çıkacak tabii ki çok normal. Bant buraya yapıştı bu arada. Bunlar yine zehir ayna aynı kart derken yine zehir ayna geldi abi. Yani böyle de hoş olmamış. Bu kutu böyle mi yoksa? Yapma bunu. Seri 2'de şansımız döndü derken bakalım devamında ne olacak arkadaşlar. Dediğim gibi abi yine zehir ayna be. Bu nedir ya? Kutu mu böyle arkadaş yoksa? Vallahi şu an için hayal kırıklığı yaşamaya başladım. Biraz değişik kartlar çıksaydı ya. Zehir ayna, zehir ayna devam ediyoruz. Haydi sıradaki. Aha, böyle bir şey olamaz. Yine zehir ayna. Abi dur ya, ne oluyoruz ya? Komple kutu mu zehir ayna lan? Heh, iyi, tomruk geldi bu sefer. Tomruk yıldırım. Aynen aynı. Mesela tomruk diğer kartta başka bir şeyle çıkmıştı. Ara ara herhalde bütün kutudaki zehir aynaları çıkardım şimdiye kadar. Yıldırım geldi, güzel. Tomruk var. Yıldırım da çok iş yapıyor abi. Çok fazla kullanılıyor yine karşı tarafta, özellikle golem destelerinde. Adam tam golemi salıyor. Sen goleme defans bir şey atıyorsun. Arkadan yıldırımı bir veriyor. Geçmiş olsun. Valkür geldi. Ayna geldi. Dediğim gibi biraz, biraz karışık olmuş. Hani hep aynayla zehir çıkacak diye bir şey yok. Bu paket de bir garip olmuş.
Dediğim gibi arkadaşlar diğer açılışları da diğer Clash Royale videolarında kanalda izleyebilirsiniz. Bir yandan şunu açmaya çalışıyorum. Arkadaş nasıl bir paket, nasıl bir ambalajlamadır bu? Heh. Amma uğraştırdın ya. O top ve X yayı geldi. Bu ikisi de beraber geliyor abi. Şöyle kenara atalım. Heh, şöyle açık paketlerle gel bana ya. Açık paketten Tomruk Zehir çıktı bu sefer de. Şöyle gösterelim. 63 numara, 56 numara. Birden 73'e kadar biriktiriyorduk. Aynen. Bu tarz ürünler benim çocukluğumda da çok vardı arkadaşlar. Pokemon'luları vardı bunların. Toplardık. Hatta Pokemon'ları vardı, Beyblade verirdi yani. Öyle söyleyeyim size. Beyblade'in çıkmaya başladığı zamanlarda Pokemon'u toplardım bilmem kaça kadar Beyblade verirlerdi. Almışlığım vardı birkaç defa öyle Beyblade. Güzel şeylerdi aslında. Yine zehir ayna ikilisi. Şöyle hemen kenara ayırıyorum. Haydi bakalım. Oo, güzel bir şeyler gördüm. Güzel yıldırım geldi ve yavru ejderha geldi. Ben ejderha diyorum ama ejderha arkadaşlar. Ejderha da bizim işte böyle muhabbet, laf olsun diye söylediğimiz şeylerden bir tanesi. Daha önceden de videoların altında yorumlar ejderha değil abi ejderha diye düzelten arkadaşlar olmuş, sağ olsunlar. Ama o espri gibi bir şey abi. Tomruk geldi ve zehir geldi yine. Olmazsa olmazımız amma çok zehir çıkıyor abi. Harbiden. Bu arada bu paketlerde bayağı X yayı ve top mu? X yayı ve X yayı. Bu da çok güzel. İki tane X yayı birden geldi. Burada biraz aynı kartlar çıkıyor. Açık söylemek gerekirse seri 2'de daha farklı kartlar çıkmıştı. Ama normal abi. 400 tane kart var. İçerisinden toplamda zaten... Oo, gece cadısı geldi. Abi çok iyi. Bu mu Joker? 73 numara. Bir dakika. Gece cadısı çıktı. Joker falan yok mu? Ne? Arkasında bir şey mi yazıyor? Joker'i nasıl oluyor ki bunun ya? Joker ayrı mı çıkıyor acaba? Son numaralı kartı buldum abi. 73. Yani bunda şu an herhangi bir Joker falan bir şey yok. Çözebilmiş değilim. Bu arada kasırga da geldi 67 numara. Son 73 aynen birden 73'e kadar biriktiriyoruz. Bilmiyorum arkadaşlar, bu Joker kartı ayrı çıkıyor sanırsam. Joker dediğine göre ekstra numara dışı bir şey çıkması lazım. Birden 73'e kadar tamamlayacaksın. Joker'i de bulacaksın anladığım kadarıyla. Aynen Joker Gold kartı bul diyor. Joker Gold kart ayrı bir şey o zaman. Bu arada kapanışı da zehir ve ayna ile yaptık ama gece cadısı gerçekten güzel oldu. Güzel bir kutu açılışı oldu açık söylemek gerekirse. Şöyle hemen bunları da arkadan alalım ve kutularımızı tekrar sahneye alalım. Dediğim gibi arkadaşlar seri 3 ve seri 2 kutular, bunların açılışlarına devam etmemi istiyorsanız videonun altına yorum atmayı ve beğeni butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada arka planda kanalda gördüğünüz diğer kutuların açılışlarını da sürekli olarak yapıyoruz. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.